Merhaba, Mesut Kara ben. Koronalı karantina günlerinde evlere kapanıp kaldık. E, bu benim yabancısı olduğum bir durum değil aslında. Ben zaten normal koşullarda da eve kapanık yaşayan biriyim. Çok fazla dışarı çıkmıyorum. E, kültürel etkinlikler dışında. E, ama bunun tabii bir zorunluluktan kaynaklanıyor olması can sıkıcı biraz. E, bir de zaten özellikle şu son iki gündür e, bir sıkı yönetim <laughs> uygulamasıyla, sokağa çıkma yasağıyla birlikte eve kapatılmamız, bu daha da can sıkıcı oldu tabii. Çünkü çoğumuza, bizim kuşağın özellikle on iki Eylül günlerini, darbe günlerini hatırlattı. Ee, ama işte hayat böyle sürekli güzel sürprizlerle sürüp gitmiyor. Ee, ama bunun tabii bir zorunluluktan kaynaklanıyor olması ve bir de tabii tedirgin ve korkuyla karışık bir eve kapanış yaşıyor olmamız e, can sıkıcı olsa da bunu bir olumlu üretime çevirmek gerekebilir diye düşündüm, gerekir diye düşündüm. E başka da zaten seçeneğimiz de yok evde. Okumak ve yazmak dışında üreten insanlar için, yazı üreten insanlar için özellikle. Bu arada zaten benim e, yeni kitabım da yayınlanmıştı. E, Devlet, Toplum ve Sinema. Klaros yayınlarından çıktı, yeni çıktı bu aralar. Ama tabii ki bu koşullarda ne tanıtımını yapabildik, ne imza günü, ne söyleşi. E, hiçbir şey yapamıyoruz. Böyle kolide bekliyor evde. E, Devlet, Toplum ve Sinema çok uzun süre önce planladığım, bu ismi yıllar önce koymuştum aslında. Evrenselde yazdığım yazıların e, seçmesini yaptığımda da bu isme uygun çok fazla yazı yazmışım zaten. Bu isme uygun yazıları bir araya getirdiğimde zaten kitap kendiliğinden oluştu. Çok uzun zamandır yazıyorum her hafta tabii ki. Çok fazla da yazı birikti. Onu sürdürüyorum yine yazmayı. Yayınlamak üzere hazırladım. Üç ayrı kitap projem vardı. Onları gündemime aldım. Onlardan birine öncelik verip e, ona çalışmaya başlayacağım. E, onu hazırlayacağım baskı için. Onun dışında e, eski öykülerim vardı, yıllar önce yazdığım öyküler. Onları bulup çıkardım. E, onları elden geçiriyorum. Bugünkü e, birikimimle, bakışımla, duruşumla e, yeniden değerlendiriyorum, yeniden okuyorum, yeniden yazmam gerekebilir belki.
Bir kısmını düzeltmek yetebilir. Bazılarını yeniden yeniden yazmak gerekebilir. Onlar üzerinde çalışıyorum. E, tabii de ben Evrensel Gazetesi'nde haftalık yazılar yazıyorum. E, bu da tabii ki ciddi bir araştırmayı ve okumayı gerektiriyor. E, sürekli araştırma halindeyim tabii. Mesela sinema üzerine çok fazla tez okuyorum her gün. E, yayınlanmış tezleri, verilmiş tezleri okul arşivinden filan. Bu, bunlar internet üzerinden de bulunabiliyor. Onları okuyorum, araştırıyorum. Ee, üzerine yazdığım filmleri yeni defalarca izlediğim halde yeniden izlemek gerekebiliyor bazen. Ee, unutmuşluğum oluyor. Ee, ke- yeniden keşifler yaşanabiliyor yeni izlemelerde. Her gün yeni bir film izliyorum mutlaka. Bir yandan okuyoruz tabii, kitap oku, okumayı sürdürüyoruz. Ee, bu arada e, KUAKMER'in tabii çok güzel bir, <laughs> bir etkinlik. Eve kapanmayı da güzel bir şeye dönüştürmüş arkadaşlarımız. Evde kalama, sanatsız kalma. Ee, uzun zaman sonra neredeyse bir ay oldu değil mi? Eve kapanalı on beş yirmi gündür. Ee, kimseyle görüşmüyoruz, görüşemiyorum. Bizim yazarlar topluluğumuz var, platformumuz var ama oradan da hiçbir arkadaşla görüşemiyoruz. Çünkü herkes eve kapanmış durumda. E, sizin sayenizde bu vesileyle <laughs> haftalar sonra beni de görmüş ol- olacaklar böylece. E, KUAKMER'in bende ayrı ve özel bir yeri var. Çok önemi var. E, açıldığı günden bu yana, e, etkinliklere başladığı günden bu yana neredeyse e, aralıksız gittiğim yerlerden bir etkinlik olduğu sürece kaçırmamaya çalışıyorum. E, eğer bir sağlık sorunum, bir engelim yoksa e, mutlaka orada olmaya çalışıyorum. Çünkü çok besleniyorum oradan. Bana çok yararlanabileceğim şeyler sunuyorlar etkinliklerde. İşte resim sergileri olabiliyor, müzik dinletileri olabiliyor. Söyleşiler, imza günleri, kitap tanıtımları olabiliyor. Ee, çok çok e, önemli bir e, işlevi yerine getiriyor Kuşadası için. Ben on yıl oldu Kuşadası'na yerleşeli bu arada. E, on yıl önce ilk geldiğimde tanıştığım e, kültür sanat etkinliği deyince ilk akla gelen isim Zerrin Boratav Bağcıvan hocamız da KUAKMER'de danışman olarak, gönüllü olarak çalışıyor, hizmet ediyor, e, kültür sanat alanına çalışma, katkıda bulunmayı sürdürüyor. Hem Zerrin Hoca hem diğer arkadaşlar e, çok başarılı işler yapıyorlar orada. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar. E, dediğim gibi oradan çok besleniyorum. E, çok yararlanıyorum yapılan etkinliklerden. E, bu çalışma da çok güzel bir çalışma. Hmm, Kapandığımız günlerde e, birbirimizle buluşmamızı sağlıyor işte, ne güzel. E, dolayısıyla Kuakmer'in bende çok ayrı ve özel bir yeri var. Bu uzun sürecek gibi gözüküyor ama umarım e, kısa sürede atlatırız. Ama bu ciddi bir travma bırakacak insanlarda. Hani deniyor ya, e, koronadan sonra her şey eskisi gibi olmayacak. Aslında eskisi gibi olmayacak şey şu, biraz sıkıntılı olan, bu travmayı atlatamayacağımız için insanlar bu fiziksel mesafe korunmaya devam edecek. Yani insanlar uzaklaşmış olacak birbirinden. E, sıkışamayacak, öpüşemeyecek uzun süre bu korkuyla yaşayacağımız için e, sarılamayacağız birbirimize. Yani bu biraz değişmiş olacak ama onun dışında her şey aynı sürecek gibi gözüküyor neredeyse. E, işçi gene işçi olacak, emekçi yine emekçi, çalışan çalışan, zengin yine zengin, yoksul yine yoksul. E, emperyalizm olduğu sürece savaşlar yine sürecek. Kapitalizm olduğu sürece sınıf çatışmaları sürecek. Çok fazla şey değişmeyecek dünyada. E, kapitalizm kendi açmazlarını gördü. E, yenik düştü, zaafları çıktı ortaya. Onları onarıp yeniden ayağa kalkacak. A- ama e, yaşadığımız travma nedeniyle de biz birbirimizden uzaklaşmış olacağız. Yıllarca mücadele ettik, emek harcadık. E, dayanışma içinde olalım, omuz omuz olalım, yan yana olalım, bir araya gelelim diye. E şimdi bundan korkar hale geldiği için bu biraz üzücü. Umarım bunu da atlatacağız. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.